Sayı olmayan bir logaritmik sayının logaritması alınan sayısına en küçük pozitif a tam sayısı eklendiğinde oluşan yeni sayı tam sayı oluyorsa a sayısına tamlandıran sayı demiş. Örnek log üç beş tam sayı değil ama en az dört eklersem log üç dokuz iki tam sayısına erişiyor ve bu yüzden dört log üç beşin tamlandıran sayısı. Log iki yüz tam sayı değil. Buna en yakın ne var mesela ekleyebileceğim? Söyleyeyim bakın, mesela yirmi sekiz var. yirmi sekiz mesela bu sayının tamlandıranıdır. Peki bakalım buna da yirmi sekiz verince oluyor mu? Çünkü aynı M sayısı diyor bakın. beş yüz doksan yedi yirmi sekiz daha ne yapar? Hakikaten altı yüz yirmi beş yapar bak. Log beş altı yüz yirmi beş gerçekten oldu. O zaman hem buna yirmi sekiz eklediğimde hem log beş, log beş beş yüz doksan yediye yirmi sekiz eklediğimde bunları tam sayı yaptı. M buradan yirmi sekiz olmuş oldu. Yerine yazdığımız zaman log dört yirmi sekiz. Bunun tamlandıranı ne olur? Log dört yirmi sekize en yakın ne var? Log dört altmış dört var. Demek ki bunun tamlandıran sayı otuz altı olacak. Yani logaritma dört yirmi sekiz otuz altı yaparsam cidden bak logaritma dört altmış dört oluyor. Yani cevabımız C oldu, otuz altı. Log üç A B C D eksi A artı B artı C eşitliği sağlanıyormuş. M tam sayı, A B C D dört basamak doğal sayı. A artı B artı C artı D toplamının alabileceği en büyük değere bakacağız. Şimdi önce bir e, bin A'dan A çıkaralım o zaman. dokuz yüz doksan dokuz A. Sonra e, doksan dokuz B artı doksan dokuz C artı D. Bu şimdi arkadaşlar şu tarafa alsak üç üzeri M olacak değil mi? Yani bu sayıların toplamı üçün kuvveti olması lazım. üçün kuvveti zaten üçün katı demektir. Aynı zamanda üçün e, sıfırıncı kuvveti hariç üçün karesi, üçün üçüncü kuvveti, üçün dördüncü kuvveti M tam sayı olduğuna göre demek ki o zaman burada ne elde edeceğiz? Şurasını üçün katı elde edeceğiz. O zaman toplamın en büyük değeri için D'ye ne verebilirim? dokuz verebilirim bakın. Şimdi burada D'ye dokuz verdikten sonra hemen şuna dikkat edeceğiz. D'ye dokuz, hani neden dokuz veriyorum? En büyük olsun diye. Hem üçün katı hem de rakam olarak en büyük sayı ne var? dokuz. Şimdi bunu verdikten sonra gelelim şuraya. E, dokuz parantezini alınca yüz on bir A artı on bir B artı C. Şimdi şurada bir de tabii biri unutmayalım. Hepsini dokuz parantezine aldım. Bakın şu D yerine artık dokuz yazdım. dokuz parantezine böyle aldık. O zaman burası yine üçün kuvveti olmalı değil mi? üçün kuvveti olmalı. Şimdi en büyük üçün kuvveti olan sayımız ne var arkadaşlar? A, B, C, A, B, C şeklinde. A, B, C, D'yi de kullanabiliriz gerçi. Şu doğal olarak rakam olduğu için en fazla dokuz yüz dört basamaklı anca olur. Hemen düşünüyorum. üçün kuvveti olan üç basamaklı en büyük sayımız yedi yüz yirmi dokuz. yedi yüz yirmi dokuzdan sonra ne var? yedi yüz yirmi dokuz çarpı üç yani iki bin küsür bir sayı. E bunların toplamına iki bin küsür yapamazsınız. Çünkü en büyük olan yüz on bire bile A'ya en fazla dokuz verebiliyorum. O zaman arkadaşlar bakın üçün kuvveti olan ve burayı en büyük sayı yapan değerimiz yedi yüz yirmi dokuz geldi. Şu ifade üç basamaklı olacakmış o zaman. yüz on bir A artı on bir B artı C artı bir yedi yüz yirmi dokuz olduğuna göre atayım sağ tarafa yedi yüz yirmi sekiz oldu. Buraya, e, yedi yüz yetmiş yedi, o zaman mecburen altı vereceğim. yedi veremiyorum. altı yüz altmış altı olduğuna göre bir çıkarayım. E, çıkardım. altmış iki geldi. altmış iki olması için o zaman buna beş verdim. Buna da yedi verdim. Gördüğünüz gibi C'ye yedi, B'ye beş, A'ya altı, D'ye en başta dokuz vermiştim. Toplamın en büyük değeri buradan on beş, beş daha yirmi, yirmi yedi oldu arkadaşlar. E şıkkı böyle güzel bir soruydu. Çarpımları dört olan pozitif x, y, z gerçel sayılar için aslında gayet rahat bir sorumuz bu. Çünkü A eşittir logaritma iki tabanında x kare, y kare, z kare olacak hepsini çarpınca. Bu da logaritma iki tabanında x, y, z'nin karesi. X, Y, Z'yi de bize dört verdiği için çarpımlarını logaritma dördün karesi on altı, yani A buradan dört oldu. Şimdi logaritma A dört ifadesini tam sayı yapan kaç tane değerimiz var onu düşünelim. Bir kere e, iki var. A'ya iki verebilirim. Log iki dört, log iki dört tam sayıdır. dört verebilirim. Sonra iki deme cevaba, çünkü bir bölü dört verirsem ne olur? Log bir bölü dört dört eksi birdir. bir bölü iki verirsem A'ya log bir bölü dört eksi ikidir. Haliyle toplamda dört tane cevabımız var C şıkkı. Logaritma çok yavaş artan bir fonksiyon. O yüzden burada şuna dikkat etmelisiniz. Bakın logaritmada size hani göstereyim bakın on, yani siz yüze erişiyorsunuz. Bak yüze erişiyorsunuz. Daha yeni böyle iki oluyor. Yani bir ile iki arası o kadar yavaş ilerliyor. O yüzden burada önemli olan yüz bir, yüz ve doksan dokuz. Log doksan dokuz log yüze o kadar yakın ki bak size uydurarak bir şey söyleyeceğim. Log yüz iki ya. Log doksan dokuz nasıl bir şey biliyor musunuz? bir nokta doksan sekiz gibi. Log yüz bir nasıl biliyor musunuz işte? iki nokta sıfır sıfır bir gibi o kadar yakın bir sayı. Çünkü onu da göstereyim bak.
Log yüz ikiye eşit. Ta bin olması için şey üç olması için yüzden bine ilerlemen lazım. Bu kadar yavaş ilerliyor. O yüzden log yüz ile log yüz bir birbirine neredeyse yakındır, neredeyse eşittir. Log doksan dokuz, log yüz neredeyse birbirine eşittir. O yüzden burada farkı belirleyen tabii ki bu olacak. Çünkü yüz bire bir nokta doksan sekiz, yüze iki bak. Sonra yine doksan dokuza iki eklersen burada hangisi en büyük olur? Tabii ki en büyük x olur. Sonra y, sonra z olur. Bu şekilde aslında logaritmada karşılaştırma ile ilgili bence önemli bir soruydu. Bazen e, bu tarz sorulara ben değiniyorum. Çünkü logaritmada grafiğimiz çok yavaş büyür. N'ninci salınımında log n artı bir birime eşit oluyormuş yerden uzaklığı. O zaman ne demiş? X'inci salınım ile on birinci salınım arasında yükseklik farkı otuz beşinci salınımı ile yirmi üçüncü salınım arasındaki yükseklik farkına eşittir. Tamam. Logaritma x artı bir, bu yükseklikten neyi çıkaracağım? Logaritma x tabanında on bir artı birden on iki. X on birden büyükmüş ya. O zaman birisinin yüksekliği bak böyle, öbürünün yüksekliği böylesi gerçekten büyükten küçüğü çıkardığımda neye eşit olacak? Logaritma e, otuz beşinci salınım otuz beş artı birden otuz altı. Bu salınım sayesinde elde ettiğim yükseklik. yirmi üçüncü salınımda ise elde ettiğim yükseklik logaritma yirmi dört. Aslında problem sorusu ama gerçekten yerine yaz çıksın sorusu. Bundan sonra logaritma, şu x'i yanlışlıkla yazmışım. Logaritma x artı bir bölü on iki eşittir logaritma otuz altı bölü yirmi dört. Tabanlar aynıysa tabii ki sayıların kendisi de aynı. otuz altı bölü yirmi dört sadeleştirdik. on iki ile iki sadeleştirdim. on sekiz x eşittir on yedi geldi B şıkkı. Logaritma iki x, logaritma beş y, logaritma x artı y'den en büyüğü b'ymiş. Sonra a, sonra c. Şimdi tabii ki taban büyüdükçe bunun daha büyük olması için sayının da büyük olması lazım. Yani bir kere kafadan y'nin x'ten büyük bir şey olması gerekir ki bir anlamı olsun. Yani örnek veriyorum bakın şimdi. Ben buraya beş yazsam bir olur. Buna iki yazsam bile bir oluyor. Buna yirmi beş yazınca anca iki oluyor. Buna dört yazınca bile iki oluyor. Ona göre düşünün, tamam mı? Şimdi bakınca o zaman şıklarda e, y'nin x'ten büyük olduğu durum. Bak bunu hemen elerim. Bu gitti. E, sonra bunlar çok yakın, muhtemelen o yüzden biraz gider gibi. Biz A'dan bir başlayalım. Bak log iki beş dersen, bak buna iki beş dersen bir bir eşit olur. Bu da bu yüzden gitti. Gerçekten bunu zaten şıklardan görmeniz lazım. Bak yorum yaptım ama şimdi ona göre gidiyorum. Şimdi iki verirsem bir olur. beş verirsem sekiz, bir küsür olur.
Devamında da C'ye baktığım zaman da iki, sekiz daha on, bu da bir geldi. Eşit geldi. Bu da bu yüzden gitti. D'ye bakalım. Logaritma iki tabanında iki, bir. Logaritma beş tabanında yedi, bir küsür bir sayı. Logaritma beş tabanında dokuz da e, şey logaritma on tabanında dokuz da on olsaydı bir olurdu. Bu da sıfır nokta dokuz gibi bir şey uyduralım, tamam mı? Dolayısıyla hakikaten en büyük B, sonra A, sonra C oldu. D şıkkı. F M iki M'ye eşit olacak demiş. Yani şimdi burada F M M artı mutlak M. O zaman iki M olması için M'nin ne olması lazım? sıfır veya sıfırdan büyük iki M olarak çıkar böylece olduğu gibi çıktığı için. Şimdi sıfırdan büyük veya eşit olması için buradan o zaman log beş üç. Gerçekten M sıfırdan büyük müdür? Evet. Log beş bir olsa sıfır olur. Bu zaten sıfırdan büyük geldi bile. Tamam. Log bir bölü üç bir bölü ikiye bakalım. Hemen log üçü log üç üzeri eksi birdeki eksiği başa attım. iki üzeri eksi birdeki eksiği de başa attım. Bu oldu. Log üç iki, log üç bir olsaydı sıfır olurdu. sıfırdan yine büyük geldi. Log beşe bakalım. Log beş önünde eksi var. Bu negatif sayımız oldu. Dolayısıyla bir ve ikiyi verebilirim. D şıkkı. Asansörün toplam yüksekliği eşit olmuş olacak. Logaritma otuz altı artı logaritma kırk beş, o yüzden bununla bunun toplamı bununla bunun toplamına eşit olur. Neden? Zaten şu kısım aynı bak. Hani ekleyeyim hakikaten A diyeyim o kapının yüksekliğine. Log x artı A artı log y. Bak A'lar gitti. Yani yazmamın bir anlamı yok. Şimdi bunların toplamı birbirine eşit olduğuna göre neyi söyleyeceğiz ama asla zemine inmiyormuş. Yani log y kesinlikle ne olmamalı? Sıfır olmamalı. Diğer taraftan log x ne olmalı? Aşağı doğru iniyor ya, boyu büyüktür e, otuz altıdan olmalı. Çünkü aşağı inince boy biraz daha yükselecek. Bak log otuz altıdan büyük olacak. O zaman x otuz altıdan büyük, y de neye eşit değil? bire eşit değil. Yani y de kesinlikle birden büyük olmak zorunda. Bu şartlar altında bakarsak otuz altı çarpı kırk beş eşittir x çarpı y. Asal çarpanlarını ayırırsam iki üzeri iki, üç üzeri iki buradan, üç üzeri iki buradan, üç üzeri dört, sonra beş üzeri bir. Burada arkadaşlar tek tek düşüneceğim. Çünkü hem otuz altıdan büyük olacak, y de birden küçük olacak. O zaman ben şöyle yaparım bak şimdi. En büyükten başlayarak gidelim. Bir kere iki üzeri iki, üç üzeri dört, beş üzeri bir olamaz. O zaman y bir olur, olmaz. Şimdi beş üzeri bir olmasın, iki üzeri iki çarpı üç üzeri dört olsun. Birinci durum. İkinci durum iki üzeri iki çarpı üç üzeri üç, beş üzeri bir olabilir. iki üzeri iki çarpı e, üç üzeri iki, beş üzeri bir olur.
iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir, beş üzeri bir olur. Bunların hepsi otuz altıdan büyük değil mi? Bak dört kere üç on iki, on iki kere beş altmış. Sonra iki üzeri iki çarpı üç üzeri sıfır çarpı beş dersem dört kere beş yirmi olmadı. Şimdi bu e, denedik bunu. Gelelim iki üzeri bire bir bakalım. iki üzeri bir yapınca üç üzeri dört çarpı beş üzeri bir olur. iki üzeri bir yapınca üç üzeri üç nokta nokta. Gerçi nokta nokta demeyeyim. beş üzeri bir. iki üzeri bir, üç üzeri iki, beş üzeri bir ne oldu? beş kere iki on, on kere dokuz doksan. iki üzeri bir, üç üzeri bir. Buradan da beş üzeri bir yani iki kere üç altı, altı kere beş otuz sildik, olmadı. Gelelim hiç iki kullanmamaya çalışayım. Şimdi artık üç üzeri dört tek başına olur mu? Evet olur. üç üzeri dört çarpı beş üzeri bir olur. Sonra üç üzeri dört kullandık. üç üzeri üç e, olmaz. O zaman yanına beş ekledim. Sonra üç üzeri iki, beş üzeri bir olur. Sonra başka ne var? Kalanımız iki üzeri iki ile e, iki üzeri ikide şey yapmadık. Bak beşleri hep kullandık. O zaman iki üzeri iki de e, bu kaça eşit? dörde eşit. O zaman bunun yanına en az kaç eklemem lazım? dört kere üç on iki. iki eklesem dokuz kere dört otuz altı olur. Olmaz. O zaman en az üç üzeri üçe eklerim. Bir tane iki üzeri iki, üç üzeri üçü unutmuşum. Onu ekleyeyim. Bir tane iki üzeri bir, üç üzeri üç var. Bir tane de iki üzeri bir, üç üzeri dört var. Artık yapabileceğim her şeyi yaptım. Yani sonda bir şunları unuttuğumu fark etmiştim çünkü. Toplam o zaman on bir oradaydı. üç tane de orada. on dört tane farklı değer oldu arkadaşlar. B şıkkı.